Honor of Kings'e hoş geldin. Çalılıkta sürpriz parti var.
Düşman
Minyonların gelmesine beş saniye. Üssü son terk eden çaylak tüm kahramanlar savaşa.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir. Yok et! Hey! Dilimle. Ötesine geç. Yok et! Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın. Ötesine geç. Binlerce parçaya. Atıl. Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim. Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Yardım gerek.
Yansımalarımın arasında gizlenirim.
İlk kan. Hoş. Hoş. Müthiş. İki de iki. Şahane. Şahane.
Teşekkürler. Atıl. Ben yansımamla bir.
Bir düşmanı katlettin. Pürüzsüz.
Ben yansımamla birim. Hakikate boyun eğ. Dilimle.
Dilimle. Yok et!
Anlaşıldı. Seriye bağladı.
Seçenekler lükstür.
Ben yansımamla bir.
Atıl. Ben yansımamla bir...
Bir düşmanı katletti.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Anlaşıldı.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş. Binlerce parçaya. Hakikate boyun eğ.
Seriye bağladı. Kule kalkanları düştü.
Kendi vuruntularında boğul.
Mancınıklar harekete geçiyor. Tiran ve Derebeyi doğdu. Bir düşman katledildi. Yok et! Bir dost katledildi. Pardon, benim hatamdı. Kafana takma. Hücum! Anlaşıldı.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Bir dost katledildi. İkili bölünme.
Atıl. Ben yansımamla birim.
Bir düşman katledildi.
Yansımalarımın arasında gizlenirim.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Aman vermiyor.
Yetenek hazır değil.
Hücum!
Hakikate boyun eğ.
Aman vermiyor.
Ben yansımamla birim.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Dilimle. Binlerce parçaya.
Hücum.
Ben yansımamla birim.
Bir dost katledildi.
Atıl.
Durmak bilmez. Anlaşıldı.
Yok et. Hakikate boyun eğ. İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Durmak bilmez.
Dilimle.
Anlaşıldı.
Yansımalarımın arasında gizlenirim.
Toplan. Sınır tanımıyor.
Ben yansımamla birim.
Anlaşıldı.
Ben yansımamla birim. Dilimle.
Efsanevi.
Gerçek seni parçaladı.
İkide iki. Şahane. Bir dost katledildi.
Ötesine geç.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
Seçenekler lükstür.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Ötesine geç.
Sınır tanımıyor.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
İkide iki. Şahane. Efsanevi. Bu çok iyiydi.
Kendi kuruntularında boğul.
Hadi ormanlarını basalım.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Yakarışıma kulak ver.
Yansımalarımın arasında gizlenirim.
Efsanevi. Ulti henüz hazır değil.
Kulak ver.
Bir dost katledildi. Efsanevi.
Düşük bütçeli.
Gerçek seni parçaladı. İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Efsanevi. İkide iki. Bir dost katledildi. Anlaşıldı.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş.
Ben yansımamla birim.
Ben yansımamla birim. Ben yansımamla birim.
Yansımamla birim.
Hakikate boyun eğ. Ben yansımamla birim.
Yok et. Kelebeğiyle tren güçlendirildi.
Ötesine geç.
Toplar harekete geçiyor. Bir dost katledildi.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Taşıyıcımızı koru. Yerle bir oldu. Hükmüne son. Altında üstünüz. Fazla açılma.
Yiğinin küçük torbasının gücü sınır tanımaz.
Hücum. Hücum.
Yiğinin küçük torbasının gücü sınır tanımaz. Yiğinin küçük torbasının gücü sınır tanımaz.
Geri çekil. Toplan.
Seçenekler lükstür.
Anlaşıldı. Hükmüne son. Tüh be. Seni üzmesine izin verme.
Kulen yerle
Bir oldu. Bir dost katledildi.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir. Hakikate boyun eğ.
Katledildin.
Nefret ediyor. Sizle dalga geçiyorum.
İşaretçi konumuna saldır. Düşman seriye bağladı. Savaş başlatma. Yoksa bizi böcek gibi ezerler.
Sizle dalga geçiyorum.
Yetenek hazır değil.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki
Kulen yerle bir oldu. Bir düşman katledildi.
yansımalarımın arasında gizlenirim.
Hakikate boyun eğ. Ben yansımamla birim.
Yansımamla düşman aman vermiyor. Hücum. Hükmüne son. Düşman seriye bağladı. Taşıyıcımızı koru.
Bir düşman koru.
Katledildi. Anlaşıldı. Harikalar yaratıyor. Düşman ikide iki yaptı. Düşman durdurulamıyor. Bir düşman katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
İkide iki. Harika, şahane.
Dilimle. Ötesine geç.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Seçenekler lükstür.
Aman vermiyor. Güzel katletme.
Dilimle.
Yok et. Bir dost katledildi.
Paramparça bir aynanın milyarlarca parçasının içindeki milyarlarca güneş. Dilimle.
Durmak bilmez. İkide iki.
İnsanın en büyük düşmanı yine kendidir.
Anlaşıldı. Teşekkürler. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşmanı katlettin.
Gerçek seni parçaladı.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bu dünyada kazanmak için sınırlarınla savaşmalısın.
Ulti henüz hazır değil. Seriye bağladı. Ya şimdi ya asla.
Gerçek seni parçaladı. Binlerce parçaya.
Aman vermiyor. Yansımamla birim.
Ben yansımamla birim.
Zafer!